Oyunumuz Bir Delinin Hatıra Defteri. Pray Tiyatro'dan seyredeceğiz. Ee, Nedret Avşar Bir Delinin Hatıra Defteri diye yazdığınızda YouTube'da on yılda çeşitli Bir Delinin Hatıra Defteri versiyonları göreceksiniz. İşte Genco Erkal'dan, Metin Zakoğlu'ndan, bir sürü sanatçılardan. Bugün de sevgili Ali Aktı hayat verecek. Bir Delinin Hatıra Defteri Gogol'un müthiş eseri biliyorsunuz. İnanılmaz keyifli seyretmekte.
Evet.
Ee, Ali Bey de sahneye çok çok yakışıyor. Bu rolü de ben sizi çok çok yakıştırdım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, çok başarılısın.
Sağ olun.
Öncelikle kutlamak istiyorum.
Çok sağ olun.
Ee, nasıl hazırlandınız? Böyle profesyonel neler izlediniz merak ediyorum. Ee, oynamak istediniz mi daha önce bu rolü?
Yani e, e, de,
Kendinizi çok fazla veriyorsunuz ve başarılısınız bu oyunda.
evet, e, biz Anadolu insanıyız haliyle.
Evet.
Yolda her türlü insanı, bizim sanat ruhumuzda olan her insanın, sanat, sanat ruhunda sanat olan her insanın e, gözlemleri, gözlemleri vardır.
Evet.
Dışarıdaki insanlar, şiveler, hal hareketler, tavırlar, e, yoldan geçen e, e, tabiri caizse özür dilerim, deli diye tabir edilen insanlar, vatandaşlarımız.
Evet. Hı hı. Kim akıllı, kim deli tartışılır aslında değil mi Ali Bey?
Evet, evet, evet.
Yani içimizde belki bizler de deliyiz.
<laughs> Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Kim bilir?
E, vatandaşlarımızı takip ettim. Onların yaptığı hareketler.
Aha.
Evet. E, tabii tabii.
Kendinize has bir şeyler yorumlamışsınız, böyle bir hareket, deli hareketi.
Evet.
Hele sandalye figürünüz e, inanılmaz. Arkadaşlar mutlaka gelip seyredin Ali Bey'den. Yani Bir Delinin Hatıra Defteri'ni öneriyorum. E, o sandalyeyi bir şahıs gibi kullanmanız, bir figür, obje olarak görmeniz, e, hayat vermeniz çok e, ilginç geldi bana.
Evet. Evet. Evet.
Yaratıcıydı.
E, aslında ben buradaki birçok şeye hayat verebilirim ama saatler sürer.
Saatler sürer.
Evet.
<laughs> Hı hı.
Saatler sürer. E, Nikolay Gogol'un yazdığı bu kitabı e, insanlar, hani okuyan öğrenci kardeşlerimiz, tiyatro severler, pek fazla anlamadıklarını söylüyorlar.
Hı hı.
E, tiyatro oyunlarına gittik. Hani gene de anlamadık ama siz de anladık diyorlar.
Hı hı.
Hani e, daha anlaşılır.
Evet, daha anlaşılırsınız. Doğru. O, ben de katılıyorum. Hı hı.
Herkes öyle söyledi.
Hı hı.
Hani daha anlaşılır olduğunu söylediler ifade. Çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Kişileri yorumlamanız karşılıklı.
Öncelikle tabii ki.
E, tek sadece siz olarak, deli olarak oynamıyorsunuz.
Evet.
E, karşıdaki figürü de hayat veriyorsunuz. Dolayısıyla daha anlaşılır oluyor.
Evet. Öncelikle e, bu abi sen yaparsın diyen, bu iş senin işin diyen, e, bu senin görevin zaten diyen çok değerli yönetmenimiz, Pray Tiyatro'nun sahibi, değerli kardeşim Muhammed Emre Aydın'a çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Şu anda kendisi bulunamadı söyleşimizde.
Sevgiler, saygılar. Evet.
E, gerçekten çok başarılı genç bir yönetmen.
E, evet, çok başarılı.
E, filmler var, e, tiyatroları var.
Film yönetmeni, kast direktörlüğü yapmış.
Pray Tiyatro var.
Evet, zamanında.
E, şimdi bir de Kadıköy'de ikinci ayağı ve de Kıbrıs'ta yine kurma aşamanız var.
E, Bakırköy'de açıyoruz. Evet, bir de Kıbrıs'ta e, çalışmalarımız olacak.
Daha ne olsun? Dernek de kurmuşsunuz değil mi? Ondan da söz edelim.
Evet, e, Özel Tiyatrolar Derneği, bütün ekipleri biz e, aramızda görmek istiyoruz.
Hı hı.
Beraber güzel işler yapmak istiyoruz.
Aa, güzel bir düşünce. Evet.
Evet, Muhammed kardeşimizin, Emre kardeşimizin yaptığı güzel bir düşünce.
Hı hı.
E, Güzel bir proje.
Çok çalışkan Emre gerçekten.
Evet, çok çalışkan, e, yetenekli bir genç.
Çalışkan. Hı hı.
E, Allah onun yolunu, bahtını açık etsin diyorum.
Açık etsin.
Bütün tiyatro sever, sanat sever, sanata gönül vermiş herkesin yolu açık olsun.
Sanatsever. Herkesin yolu açık olsun inşallah.
Tabii ki biz hepimiz aynı geminin yolcusuyuz.
Aynen, aynen. Ben de duyurucu aracıyım.
Kesinlikle. Evet, evet.
<laughs> Aracıyım.
Hepimiz sizle beraber, sizle beraber.
Sizden de e, bugün e, şahit olmak çok çok e, mutluluk verici benim için. E, dediğim gibi Bir Delinin Hatıra Defteri bir versiyon daha katılmış oldu sayfama.
Evet.
E, bundan mutluluk duyuyorum. E, on yıldır çeşitli seyretmek, e, hepsinde ayrı keyif tabii ki.
Ben de çok mutlu oldum. Evet. Tabii.
E, sizden de çok lezzetli buldum, başarılı buldum.
Büyük ustalarımızdan izlemek ayrı bir şey.
Evet, Genco Erkal'dan mesela sevgilerimizi sunuyoruz.
Tabii. Genco Erkal, Erdal Beşikçioğlu ustamız sağ olsun, var olsun.
Erdal Beşikçioğlu var.
Ee, onlar ünlü ustalarımız.
Evet, kesinlikle.
Yani onlara kesinlikle hürmetimiz, saygımız sonsuzdur.
Hı hı.
Bunu da belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Tiyatroya gönül vermiş. Ee, öncelikle Necdet Uygur, e, Metin Akpınar, Zeki Alasya, e, Kemal Sunal, e, ölmüşlerimizin ruhu şad olsun.
Evet, evet. Hı hı. Ölmüşlerimizin ruhu şad olsun.
Bütün ustalarımızın ruhu şad olsun. E, onları örnek aldık. Onların yolundan gittik.
Harikasınız, harikasınız.
E, şimdiki bilmediğimiz şey var mı? E, evet, çok şey var. E, ama öğreniyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
E, zamanla her şey yaşı yoktur.
Öğrenmenin e, yaşı ve zamanı yok.
E, görüyoruz, genç arkadaşlarımız var, hevesli arkadaşlarımız var, istekli arkadaşlarımız var. E, onlara da bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz.
Ne güzel.
Gördüğüm, gördüklerimizi, evet, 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 kurs yeri.
Hem de e, kurs yeri burası aynı zamanda.
E, ve bu arada yalnız başıma değilim ben. E, Ramazan Cihankara, çok değerli kardeşimiz e, Dilay, e, Dilay Hanım sağ olsun, var olsun.
Hı hı. Ekip tabii.
E, Sudenaz Demirci, e, Emre Bey'in sağ koludur.
Hı hı. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Oo, evet, evet.
Evet, e, değerli senaristimiz, e, uyarlamacı kardeşimiz.
Aha. Bir mahkumun son gününde, son dileğinde vardı.
Bir İdam Mahkumunun son günü. Evet, e, şimdi tek başıma bana kaldı o da. E, tek başıma oyunu çıkarıyorum.
<laughs>
Bundan sonra da o seansımız var.
Olsun, o zaman sizden de görmek lazım.
Evet. Tabii, e, evet, toplu bir oyundu.
Ee, geçtiğimiz sene zannediyorum değil mi?
Evet, ekip oyunumuz var.
Kimdi, başka biri vardı o zaman?
Ersoy Bey vardı.
Ersoy Bey vardı. Şimdi siz, e, tamam, sizden de vereceğiz o zaman.
Ersoy Temelli. Evet, e, evet, e, öyle bir oyunumuz oldu.
E, borcumuz olsun. Hı hı.
E, gerçekten güzel çalışmalarımız var. Biz büyük bir ekibiz. E, tiyatro ekipleri e, çalıştığımız, beraber çalıştığımız, sizin röportaj yaptığınız bazı tiyatro ekipleri, e, değerli arkadaşlarımız var.
Evet, evet.
Beraberiz şu anda.
Hepsine sevgilerimizi sunuyoruz.
E, hepsine sevgiler sunuyor, sevgiler, saygılar sunuyoruz. E, yolumuzu, bahtımızı e, Allah açık etsin diyoruz.
Hepinizin açık olsun inşallah.
Hepimiz.
Alkışlarınız bol olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şeref verdiniz.
Biraz sonra görüntüler sizlerle.
Hem de çok ciddi.
Ne? Üzerine oturuyorum diye kızıyorsun değil mi? Biri benim üstüme otursa ben de kızarım. Hiçbir şey olmalısın. Ne diyorsun? Tamam, anlaştık. üç Ekim. Günlerden herhangi bir gün. Ya çarşamba. <laughs> Çarşamba olsun.
Neyin var kuzum? Senin kafan karma karışık. Yazıları küçük harfle yazıyorsun. Noktalama işaretlerine dikkat etmiyorsun. Üstelik çizimlerin bile hatalı.
Geçenlerde anlattım.
Geçenlerde tiyatroya gittim. Eşimle beraber gittik. <laughs> Davetiye geldi. <laughs> Bir daha davetiye gönderecekler, bir daha gideceğiz. Hatta operaya bile gideceğiz.
Sapık herifler. Bunların hepsi sapık be. Ulan böyle bir şey olabilir mi? Senin yüzünden. Evet.
Hepsi senin yüzünden. Mümkünse sizi bugün evinizde ziyaret etmek istiyorum efendim. Müsaade buyursanız sizin evinizde size duygularımı ifade etmek istiyorum. <laughs> How? How? Evet. Mektubunuzu aldım. Benimle görüşmek istediğinizi söylemişsiniz.
Ah! Ah! Bak. Pıt. Ah! Pıt. Ah! Pıt. Ah! Sizin için atıyor bakın. Ah bu kalbim. Ah! Ah! Ah bu elim. Ah! Madan. Lütfen bırakın elimi diyorum. İndirilen, tahttan indirilen kralı size aratmayacağım.